Kur'an abdestsiz okunabilir ve dokunulabilir. Kur'an'a sadece temiz olanlar dokunabilir şeklindeki ayet yanlış yorumlanmış, bu da insanların Kur'an'la olan bağını zayıflatmıştır. Vakıa suresi 79. ayette ona ancak temiz olanlar dokunabilir ifadesi, Mekkeli müşriklerin bu vahiy şeytanlardan geliyor tarzındaki ithamlarına cevaptır. Bu nedenle Allah, Kur'an'ın şeytanlar değil, tertemiz melekler aracılığıyla indirildiğini belirtmektedir. Ayet vahye müdahalenin mümkün olmadığını anlatır, abdestsiz Kur'an'a dokunmaya dair bir yasak içermez. Alimler tarafından abdestli olmayanların Kur'an okuyamayacağı veya ona dokunamayacağı görüşü ortaya atılmıştır. Bu yorumlar, insanların Allah'ın kitabına yaklaşmalarını zorlaştırmış, hatta Kur'an'dan uzaklaştırmıştır. Abdest yalnızca namaz için farz kılınmış bir ritüeldir. Kur'an okumak için abdestli olmak şart değildir. İnsan abdestli olmadan Kur'an'ı okuyabilir ve ona dokunabilir. Kur'an, rehber olmak için indirilmiştir, uzak durulsun diye değil. Kur'an sadece insanlara rehberlik etmek amacıyla indirilmiştir ve herkesin bu kitaba ulaşması gerektiğini vurgular.